Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'da sezon hareketlerini konuşmaya devam ediyoruz Kaan abi. Bugün sırada ne var menümüzde?
Bugün sırada fake'ler ve rakibi aldatmalar var. Yani çoğu zaman oyuna etkisi biraz sınırlı kalabilir bu hareketlerin veya biraz bazen şanslık, maç içinde savunmacının bir an boş bulması olabilir ama izlemesi eğlencelilerden. Oyun etkisi diğerleri kadar değil belki ama bunun da tabii önemli failleri var. Luka Doncic bunların başında, Luka Doncic ve Nikola Jokic bence başında gelenlerden.
Zaten Avrupalıları jeneriğe koymak için de NBA'in yaptığı güzel bir numara Kaan abi.
Evet.
Bence devam et böyle bir olay.
Eğlenceli videolardan biri diyelim ve Avrupalılar ve özellikle Balkanlar ön planda olduğu hareketler, rakibi aldatan, rakibi şaşırtan hamleler diyelim.
Aynen. Hatırlatmamızı da yapalım. Elektroniğin yıldızları her zaman olduğu gibi MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan kahve makinelerine, tabletlerden televizyonlara aradığınız ürünler tabii ki işin uzmanı MediaMarkt'ta. Deyip Kaan abi çok andık kendisini. Luka ile başlayalım.
Herhalde sezonun en çok hatırlanan pozisyonu bu. Ya Luka Doncic ya bu işlerin büyük ustası. Moses Brown çok büyük bir tehdit ve çok uzun kalıyor. Ama Luka Doncic öyle bir kandırıyor ki Moses Brown yani <laughs> pozisyondan 3 saniye sonra bile hala topun pas verilmediğinin farkında değil yani. Çok acayip ya.
Ama bu da yenir be abi.
Yenir de yani.
Yenir ya. <laughs>
Yendi öyle bir yiyor ki ya, topun gitmediğine hala ihtimal vermiyor yani.
İnanılmaz bir hareket ya. İnanılmaz bir hareket gerçekten de.
Ya bunun büyük ustaları var gerçekten. Tabii dribbling ustaları burada çok iyi ve ya burada iki kere yediriyor bir de Marcus Morris'e. Önce pas verecek gibi yapıp yediriyor. Sonra şut atacak gibi yapıp yediriyor. Stephen Curry iki kere Marcus Morris'i aldatmayı başarmış.
Zaten Stephen Curry üçlük atmadığı an en büyük fake'i atmış oluyor Kaan abi.
Tabii.
O yüzden savunmanın bütün ritmi de bozuluyor zaten o bunu yaptığında.
Başta zaten Paul George'a yapıyor. Üç kere aldattı diyelim ama Marcus Morris iki kere üst yapmış. Bu da krala ayıp olmuş be abi.
Ki yani yaşıtı, yani akranı sayılabilecek bir isim.
Doğru akran.
Ama LeBron da Kevin Love'a yanlış yaptı. Eric Gordon da LeBron'a yanlış yaptı.
Ya bu arada tabii LeBron bu sene savunmada o kadar şeydi ki dünya umurunda değil ve takılmıyordu ki. Burada da böyle yalandan geri koşarken bir an böyle bir hamle yapacak gibi Eric Gordon. O da yalandan bir hamle yapıyor. Yani yoksa durduracağından değil ama çok kötü ters ayakta yakalanıp çoğu zaman başkalarına yapılan şey bu sefer LeBron'a yapıldı Eric Gordon tarafından.
Ya sırtı dönük kalmak çok kötü Kaan abi.
Aynen.
Ya o gerçekten çok kötü. Bu da.
Bu yalnız bu tip fake'lerin ve hani rondo hareketi dediğimiz hareketin bence en iyisi. En inandırıcısı, en gerçekçisi Afrosuz Kevin Porter Jr. Ya burada çünkü topu gerçekten arkaya veriyor. Eğer diğer eliyle kontrol etmese top elinden çıkacak yani. Ya bunu kesin yersin ve bu geriden pas verecek gibi yapılan fake'lerin bence en iyisi Kevin Porter Jr.'ınki.
Bu da bir başka aldatma ve ne derler fake ustası Trae Young'ın pas mı atacak, alley-oop mu atacak derken floater ki bunu gerçi işte bu bir örneği diyelim çünkü bunu maç içinde her maç 2-3 tane yapıyor Trae Young.
Ve garip olan şey çok dengeli bir şekilde de o floater'ı bitirebiliyor pas verecekmiş gibi yaptıktan sonra.
Evet.
Yani Luka Doncic de bu arkaya doğru atılan paslarda kendine has bir şeye dönüşmeye başladı. Önce fake yapıyor, sonra arkaya doğru pası atıyor.
Şimdi bunu algılamak zor olabilir. Bu dünyanın en zor paslarından biri. Bunu düz vermek verebilirsin. Bunu geriye doğru tek elle vermek ancak Luka Doncic'e mahsus diyelim.
Ve arkadan fake yaptıktan sonra yani o topun kontrolü nasıl elinde kalıyor? Mesela bu çok daha kolay bir şekilde yaptığım bir hareket.
Çok kolay. Bu çok kolay. Bones Hyland. Yani çok standart. Marcus Smart yerde zaten kaçtığını görünce <laughs> Allah gitti diyor. En standartını yapıyor. Ve büyük usta gelsin. Abi o nasıl bir dribbling numarası? Bu arada sence steps var mı?
Ya çalınabilir bu az önce senle iki program önce seninle smaçlarda konuştuğumuz şeye benziyor biraz. Yani kuralı mı uygulayacaksın? Steps var gibi hafif burada sanki.
Aslında topu atıp tutuyor şeyin çok arada kalmış ama yani inanılmaz bir fake ya. Üç kişi aptallaşıyor adeta.
Bunlar geçmişte And One kasetlerinde izlediğimiz hareketler bu arada. Yani Rucker Park'ta And One kasetlerinde izlediğimiz hareketler ama artık modern guardlar bunları çok daha rahat bir şekilde takım basketbolu içinde yapıyor. Mesela Rafer Alston'lar falan NBA'ye geldiğinde bunları bu kadar istikrarlı yapamıyorlardı.
Ve herhalde bunların en acayip. Bu Sam Cassell hareketi bu arada. Yani bunun ağ babası Sam Cassell'dir. Topu göstererek çekmenin. Ama en iyi uygulayıcısı Shai Gilgeous-Alexander olabilir. Hatırlayacaksın atletik bitirişlerde söylemiştik. Öyle bir yön değiştiriyor ve öyle vücudu hani robot dansçısı gibi oynuyor ki yani bu fake'i yememene ihtimal yok neredeyse. Zaten nereye gideceğini hiçbir zaman karar vermiyorsun. Bir de topu böyle gösterince bu Sam Cassell fake'iyle bu fake'i yersin ve Shai Gilgeous-Alexander'ı yedirir yani.
Afiyetle yemiş zaten onu da.
Daniel Gafford mu? Oh. Hadi hoşça kal abi. Biz bitirelim burada. <laughs> Ve
Ustaya geldik burada.
ustaya geldik.
Ya diğerleri kadar Kaan abi parlak bir fake numarası değil ama hepsinden daha efektif. Yani bunu skora dönüştürme konusunda hepsinden daha iyi.
Ve son 2-3 senede çok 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 daha geliştirdi. Ve genelde şutta yapıyor bunu. Ama burada her pozisyonda yedirebileceğini en inandırıcı fake atan oyuncu olabilir. O konuda mesela şey de çok iyiydi. Belki de en iyi fakeçilerden biriydi ama Paul Pierce o kadar yavaş yapardı ki herkese yedirirdi.
Ve o kadar çok deniyor ki bu oyuncular.
Evet.
Mesela DeMar DeRozan'da Paul Pierce'da 1, 2, 3. Zaten savunmacılar DeMar DeRozan'ı savunurken hep şey diyorlar. Yani nerede bitireceğini artık hiç çözemiyoruz. Yani çok zor bir şey bu.
Zaten fake'i düzenli yediriyorsan bunu çok iyi yaptığının en önemli göstergesi.
Ve fake'i çok iyi yedirenler hep şey de söylerler. Aslında el ya da ayaktan önce gözleriyle ve kafalarıyla bunu yedirdi. Yani kafanı ve gözünü nasıl hareket ettirdiğin savunmacıyı çok yanıltıyor çoğu zaman.
Ve genelde bazı oyuncular fake atmak için atıyorlar. Bazı oyuncular normal şut hareketini tekrarlayarak fake'e dönüyor.
Evet.
Yani biri taklit, biri gerçek. Gerçek şut hareketini yaptığın zaman o çok daha gerçek oluyor.
Gerçekten de öyle. Ki geliştirmesi genç oyuncular için çok ama çok zor bir şey.
Ve Bir Stephen Curry mucizesi diyelim.
Kalabalık içinde.
Kalabalık içinde uzunlar var, kısalar var, yol var, üçlük tehdidi var, boyalı alandan bitiriş var. Üç kişi yani iki tane dribbling, bir tane şut fake yapıyor arada ve hepsinden de verim alıyor Stephen Curry. Bu sezon çok daha fazla topla oynarken top maharetini de gördük Stephen Curry'nin özellikle final serisinde. Ya Doncic ve Jokic bu işin ustası dedik ya. Yani
Bandanalı yok hiç özellikle Kaan abi.
ve abi Jokic'in en büyük problemi savunurken her şeyi yapabildiği için hangisini önlem alacak, hangisi gerçek, hangisi fake asla bilemiyorsun.
<laughs>
Burada dribbling, önce şut fake'i verip dribbling yapıyor, dribblingden ortaya gider gibi yapıp yukarıdan bitirecek gibi gösterip ondan vazgeçip köşeye tek elle acayip de bir pas atıyor. Yani ne yapacaksın abi bu adama?
Aynen bak, sola pas verebilir, sola bakıyor. Sağa pas verebilir, sağa bakmıyor. Şut atabilir, floater atabilir, hepsini yapabilir ve onun fake'lerinde şöyle bir problem var. Doncic'te de aynısı var. O kadar yavaş yapıyorlar ki normalde atletik oyuncuları savunmaya programlanmış savunmalar onları hala karşılama konusunda zorlanıyorlar. Yani onlara karşı hızını belirlemek çok zor savunurken.
Ya bir de hani paslar arasında en böyle rakibi şaşırtan ve de oyunu değiştiren hani no look bakmadan paslar vardır ya.
Hı.
İşte tek elle paslar falan. Jokic bunları birleştirip yepyeni bir teknik geliştirdi ve bunu NBA'de Jokic dışında efektif kullanabilen stop gibi pas veriyor ya. Böyle tek eline tutup böyle nereye atacağını göstermeden acayip paslar atıyor. Ve hakikaten stopçu olsa acayip bir stopçu olurmuş bence.
Zaten onu bu sezon çok araştırdılar. Hatta birkaç röportaj da yaptılar. Sırp stopçulara sordular Jokic'i. Hepsi de şeyi söylüyor yani çok benziyor teknik olarak diyor.
Kesin çok iyi stopçu olurmuş ya.
Bildiğim kadarıyla altyapıda oynamamış bu arada stop. Zaten basketbolda çok <laughs> oynamamış uzun bir süre.
<laughs> Sonradan ya iyiymiş bu spor değil mi?
Aynen, inanılmaz ya da.
<laughs> Ya bu da çok dramatik değil ama bitiriş çok şık olmuş burada ya. Tyler Herro öyle bir fake atmış ki onun üzerine abi ben işin zaten %95'ini fake'le hallettim deyip potanın içine bırakıvermiş topu.
Bir de Sacramento savunmasına da özel bir hediye verelim, alkış verelim burada. Tek bir kişi yardıma gelmiyor. Tek bir kişi. Yani Dedmon'ın başında iki kişi var. Herro'ya yardıma gelen sıfır.
Ama Sacramento olmanın gereği bu değil mi ya?
O zaman Sacramento savunması dedik Kaan abi. Artık başka fake izlemeye gerek yok.
<laughs> Yeterince izledik. Büyük ustaları da gördük Doncic ile Jokic'i. En hadi sezon boyunca hatırlanan herhalde açılış olan Doncic olan olacak. Ama bunlardan yani böyle bir video derlemesini sadece Doncic ve Jokic için ayrı ayrı yapılır ve en az böyle yılın hareketleri kadar güzel olur diye tahmin ediyorum.
Evet, en iyi fake'leri de konuşmuş olduk. Avrupalılara da selam çakmış olduk. Amerikan Mutfak Ekstra'da programlarımız, eylemlerimiz devam edecek. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın.